Merhaba arkadaşlar, Last Dead Gaming'in bir başka videosunda daha beraberiz. Ben Oğulcan, bugün M C S G'de Hunger Games oynuyoruz, bölüm on. Ee, ee, u, neyse. Bayramımız tekrar tekrar mübarek olsun, e, kutlu olsun, hayırlı olsun, e, kutlu olsun, hayırlı olsun, mübarek olsun. Ya, aa, hemen ultra mega kaçış taktikleri. Aa, adama kılıç çıktıysa ben bittim. Kılıç çıktıysa ben bittim adama. Of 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 of. Taktik. Ee, taktik. Ee, yürüyelim biz. Adamı öldürdüm ya, iyi oldu. Çiğ tavuğu sevmiyorum. Zehirliyor beni. Niye zehirliyorsun kardeşim? Ben sana bir şey mi yaptım şimdi? Niye zehirliyorsun lan? Oğlum niye zehirliyorsun lan? Neyse. Hadi gelin şimdi e, şuraya çıkalım. Heh. Oh. Chest mi gördüm ben? Patates kır. Patates. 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 Bir yanlışlık yaptım galiba. Ee, çok büyük bir mimarlık hata. Ee, buradan nasıl çıkabilirim? Öf. Üf. Adamlar öldürüyor, ben mal mal dolaşıyorum. İyi. Çık çık. Evet. Videoyu dur durdurmam gerekebilir. Oo, oo.
Bu iş bende. İyi. Bu iş bende de. İyi, ben chest görmedim hiçbir yerde. Şu an ona takıldım. Sesim de kısık geliyor olabilir. Kısık konuşmak zorundayım. Heh. Bir yerde chest var diye aklımda kalmış. Demek ki buymuş. Bayramımız kutlu olsun, mübarek olsun. Hep e, her denemede de dediğim için buna. Ağız alışkanlığı oldu. Ne yapıyorsunuz oğlum? Katliam mı yapıyorsunuz lan? Kulağım ağrıdı la. Oh, millet katliam yapsın. Bize bir adam bile denk gelmedi la. Lafın gelişi tabii ki. Harbiden oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Oh, oha. Adam bırakmadılar la. Ayıp denen bir şey var. Biliyor mu bilmiyorum. Hani ayıp deyip bir şey var. İyi, ağzımdan o tuhaf tuhaf sesler çıkartmaya devam ediyorum. Ee, ben buraya çıkabilir miyim acaba? Acaba. Hadi bakalım şansıma. Çıkış yoksa da yoktur. Ee, bir dakika videoyu durdurmam gerek. Ee, özür dilerim, geri döndüm. Ha, chest. Arada bir e, çağırıyorlar da bakmam gerekiyor hani. Misafir falan geliyor. Malum bayramdayız. Ben de videoyu bayramda çekiyorum. Ee, o kadar ödev var. O kadar misafir var. Fakat ben yine de video çekiyorum ama neden çıkamıyorum? Tamam video çekiyorum ama neden çıkamıyorum diyorum. SWAT. Allah, SWAT'lar basmış burayı. Ee, bir tane demirim var. Ee, yedi kişi var. Bir demir var. Kolbasta oynuyorlar. Ee, buradan birisi yol yapmış. Ne yapıyorsunuz lan? Katliam yapıyorlar. Yol yapıyorlar. Katliam yapıyorlar. Hiç bakmıyorlar. Gidiyorlar. Ee, takım var. Beni dövüyor. Bu ne lan? Ne biçim konuşmaya başladım oğlum ben. İyi oldu. Bir de bir kere şuraya düştüm zaten. Şu aşağı. Çıkış yok beyler.
Ben yemek yemiyorum ama. Neyse. Hadi bakalım gidelim. Ee, belki bir adam ile karşılaşırım. Uha dev adam, on iki dev adam. Selam. Evet, Türk müsün dedi kardeş. Türk'üm lan. Bayramın mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Seni de karşıyım dedi arkadaş. Seni de karşıyım. Demirden balta mı? Golden Apple mı? Kardeş Barış. Barış. Bir vurduğu an keserim onu. Vurma. <clears throat> Türkler tabii ki de kardeşimiz. Biz de Türküz. Ben oradan tüydüm arkadaşım, tamam. Ya abi o değil de bu adamların fantazisi nedir ya? Abi madem üç tane demirim var niye balta yapıyorsun? Ne alaka? Niye balta yapıyorsun ya? Allah Allah. Orada ölen adama sesleniyorum buradan. Mal mısınız oğlum siz? İsraf lan. İsraf olsa tamam da mallık. Hani. Hatırlıyorum buraları artık, biraz ormana dalacağım. Orman gel buraya. Orman, orman, orman. Arkadaşlar, e, Bende şey var, başlasam mı ki? Bir dakika, şey nasıl bir oyun arkadaşlar? Ee, tek başıma oynasam olur mu? Left dört four Dead iki anlamadınız. Left dört Left dört işte oğlum, zombili mombili gombili olan oyun var ya. Onu diyorum. Başlayayım mı ki diyorum. Arkadaş da var, hemen şimdi beş dakika atarım. Da başlayayım mı ki, ne biçim bir oyun bilmiyorum da. Arkadaş dedi oğlum ya bende var oyun dedi, bayağı dedi. Hani lazım olursa ben sana atam dedi. Oğlum tamam dedim. İşte bir PES on üç var. Bende şu an bende. Ama FIFA çıktı. FIFA on dört ve PES on dört. O yüzden başlamayayım diyorum kendi kendime. Ortanın yerini kaybetmedim inşallah. He, Türk arkadaş var zaten ortada. Yabancı birisi gelirse ona dalarız pampamla. Emin değilim. Ya hala adam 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 adama güvenemiyorum hala. Adama güvenemiyorum hala. Oh. Oh. Bug oldu. Şu an göremiyorum. Parlıyor. Parlıyor. Şimdi kardeş, ben ebik gübük etmeyi sevmem. Bana şöyle bir iki üç elmas kılıç elmas falan vereceksin. Aha. Boşlar ortası. Oo, o kadar kötü sayılmam şu an. Etrafa bakmak iyidir ve adam. Ne haber? İyi. Ortaya gel istiyorsan. Okey.
Adam zaten full. Ne isteyecek? De. Dört kişi kalmış ya. Ee, adam istese aslında öldürür beni de. Sen avcılığa git abi. Yapma ya. Dalma. Ha, yürü abi sen. Ben sana güvenemiyorum abi. Okum bile yok. Ben chest açarken o beni öldürecek. Ha, onlar savaşıyor. Bir chestler yenilenirse. Ok. Geliyorum. Geliyorum abi. O beni de arada kaynatırsa kötü olur. Ah. Adam pro. Ben chestlere gideyim valla. Sessiz kaldım bir süre ama. Bir benim full armor olmam gerekiyor. Bana dalma da. Geldi lan. Dalalım. Oh. Abi. Dalma. Dalma abi. Dalma. Dalma ya. Ya neyse arkadaşlar. LastDeadGaming'de bir Hunger Games videosunda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kurban Bayramı'nda olduğumuz için hani yenemedim. Fakat olsun. Bayramda kimse video yüklemediğinden ben en azından yüklüyorum. Değerimi bilin. Bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça